Bakın komiser bey, siz nasıl olur da hakkında arama emri olmayan ve size karşı direnmeyen birini benim tüm şirket çalışanlarım ve basının önünde ters kelepçeyle gözaltına alırsınız ha?
Bize gelen emir bu yönde oldu Oktay Bey. Böyle olduğu için ben de üzgünüm. Fakat kendisi hakkında birini öldürmeye azmettirme suçlaması var. İfadesini almamız gerekiyor. E biz de görevimizi yerine getiriyoruz.
Pardon, ben az önce getirdiğiniz Özden Akasya ile görüşmek istiyorum.
Nesi oluyorsunuz beyefendi, hangi sıfatla?
Eski eşiyim.
Nasıl yani? Siz evli değil miydiniz?
Kızım Oktay Bey'i nezarethaneye götür, Özden Akasya ile görüştür.
Baş üstüne başkomiserim.
Ee, Özden ne yapmış?
Senin burada ne işin var?
Payımı almaya geldim.
Ne payı Ferzin? Senin neyde ne payın olabilir Allah aşkına?
Boşanırken senden hiçbir şey istemedim, hatırlatırım. Ayrıca sen bu kadar varlıklı olacaksın ve çocuğun annesini görmeyeceksin, öyle mi? Yok öyle ya ama.
Çek git Ferzin. Bunu konuşmanın ne yeri ne de zamanı.
Onatcan'ı görmek istiyorum.
Onatcan'ın karşısına hiçbir şey olmamış gibi çıkamazsın Ferzin. Git şimdi.
Daha yeni başlıyoruz Candaş. Unutma bunu. Teşekkür ederim.
Ee, sorun değil de Özden'i neden tutuklamışlar? Öğrenebildin mi?
Baban komiserlerle konuşurken dinledim. Adam öldürmeye azmettirme suçlaması varmış hakkında.
Sen tanıyorsun bu kadını. Ee, böyle bir şey yapabilecek biri mi sence?
İşin garip yanı da orası işte. Özden asla böyle bir şey yapabilecek biri değil.
Peki bundan sonra ne yapacaksın? Kimliğin ifşa olduğuna göre.
Kaldığım yerden devam edeceğim.
Aramıza hoş geldin Ferzin.
Hoş buldum Orçun Bey.
Özden Akasya. Savcı delil yetersizliğinden ötürü serbest bırakılmanızı talep etti. Çıkabilirsiniz.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Sen bizim için çok değerlisin Özden. Bunu sakın unutma.
Özden!
Çocuklarım perişan olmuşlardır. Onları görmem lazım. Umarım sizleri de zor duruma sokmamışımdır.
Hasar tespiti ben yaparım. Sen sakın bunları düşünme, tamam mı? İstersen seni ben bırakayım.
Yok canım, ne gerek var? Siz gereğinden fazlasını yaptınız zaten. Görüşmek üzere.
Dikkat et kendine.